Evet, bir barista olarak çalışmalarımı sana anlatacağım. Böyle garip bir vlog çekiyorum. Şimdi saat 8 falan herhalde. Benim 11'de mesaim bitiyor, yani daha 3 saat mesaim var. Ve o bitene kadar oyalanıyorum. Depoya geldim şimdi buz almak için ama bir süre burada oturup kahve içeceğim. Çünkü yukarıda müşteri yok henüz. Hadi buz alalım. Bunları şimdi birazcık parçalayacağım. Yukarıda kolay kırılmıyor. Ve şimdi yokluğum fark edilmeden yukarı geri dönmeden önce son bir yudum kahve içip yukarı gidiyorum. Birazdan tekrar beraberiz. Saat 9.30. Tekrar depoya indik. Yukarıda video çekemiyorum fazla çünkü yoğunken, müşteriler varken telefonu çıkaramıyorum. Stok almaya geldik. Burada sleeve'ler var. Biraz bundan götüreceğiz. Biraz banyolar için bu peçetelerden götüreceğiz. Falan filan. Yarın sabah için hazırlıklar yapacağız. Bakalım. Son molamdan beri 40 sipariş falan hazırladım herhalde. Bayağı güzel çalıştık. Bir barista arkadaş daha var. O birazdan gidecek saat 10'da. Ondan sonra tek başımayım. Ben de 11'de kaçıyorum. Bu ne kadar duyuluyor acaba bilmiyorum da. Alt yazı falan koyarım belki. Çok önemli değil. Şimdi saat başı böyle 5 dakika mola veriyorum ön tarafta. Tabii müşteri gelirse direkt koşuyoruz. Öyle. Şimdi orada bir moladayım bakalım. Tadını çıkarıyorum oturmanın. Devam edelim sonra. Evet. Mesai bitti. Saat 11'i 5 geçiyor.
Son çöpleri attım, ortalığı süpürdüm ve şimdi çıkıyorum. Bir markete, yani tekele uğrayacağım. Yoğurt <laughs> falan alacağım akşam evde yemek yapmak için. Ondan sonra da bir otobüse atlayıp eve gideceğim. Bugün böyle bitti. Evde de devam ederiz. Son parçası artık videonun. Crocs aldım. Mevsim yeşillikli ve yoğurtlu Crocs. Bakalım nasılmış bilmiyorum. Otobüsten indikten sonra eve yürüyerek bir 5 dakikam falan var. Şimdi geçerken şu fırındaki tanıdığım abilere bir selam vereceğim. Öyle geçeceğim. Telefon tutmak ne kadar zormuş. Evet. <clears throat> Sonunda evdeyim. Şimdi yemek hazırlayacağım. Ondan sonra bir tane çay yaparım kendime. <laughs> Bütün gün yapmıyormuş gibi. Bir tane de kendime çay hazırlarım. Ondan sonra da herhalde biraz bilgisayarda çalışıp sonra da bayılırım diye tahmin ediyorum salonun ortasında. Hayırlısı diyelim, evet. Ha, bir de bu videoyu editleyip yüklemem gerek. Yakaladım. Evet, bu kadar. Bir sonraki inanılmaz barista vlogumda görüşmek üzere. Hep buraya bakıyorum ama buraya bakmam lazım.